Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün asr-ı saadetten, Peygamberimizin zamanından çok enteresan bir bilgi vereceğim. Bir insan abdest almaz, namaz kılmaz, oruç tutmaz, böyle birisi bir vakit namaz kılmadan, hiç oruç tutmadan cennete girebilir mi diye bir soru var. Bunun cevabını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hayatında görüyoruz Resulullah'ın. Yani ashab arasında böyle bir bulmaca gibi bir şaka olmuş bu. Bilin bakalım hiç namaz kılmadan cennete giden adam kimdir diye sorarlarmış birbirlerine ve cevap verirlermiş hep bir ağızdan. Hicretten sonraki yıllar, hicretin yedinci yılı, miladi altı yüz yirmi sekiz yılı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber kalelerini muhasara altına alıyor. Ve zaman o zamanlar bir adam var. Bir koyun sürüsünü otlatıyor. Bir koyun çobanı. Davarlarını almış önüne. Ondan sonra e, İslam ordusuna doğru birinin geldiğini gördü. Bu adam Hayber Yahudilerinden Amir diye bir adam var. Onun Yesar ismindeki kölesi. Amir'in kölesi. Adı Yesar. Koyunlarını otlatıyor sahibinin. Daha sonra Hayber kaleleri tabi muhasara altında kuşatılmış. O esnada Yahudilerin silahlarına sarılmak istediğini görünce dedi ki ne yapıyorsunuz siz dedi. Hani amacınız ne, ne yapmak istiyorsunuz falan. Yahudiler ne dedi biliyor musun? Dedi ki şu kendisinin peygamber olduğunu söyleyen adamı biz dediler öldürmek istiyoruz. Peygamber kelimesini duyan Yesar bir an böyle durdu. Bu kelime biliyor musun? Yesar'ı sanki şefkatli bir el gibi böyle kalbine dokundu. Kalbini okşadı sanki. Onu bir an hissediverdi. Ve sadece Yahudilerin o sözleriyle, Yahudilerin ifadeleriyle yetinemezdi Yesar. Daha fazlası lazımdı ve bunu da menbaından, yani kaynağından öğrenmek arzusundaydı. İşte davarlarını kattı önüne, Allah Resulü'nün olduğu yere geldi. Dedi ki beni Hazreti Muhammed ile görüştürün aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz İslam'ın tanıtılmasında, İslam'ın anlatılmasında, tebliğ anlamında adam farkı gözetmezdi. Resulullah'ın tebliğ metodunda böyle bir şey yok. Adam farkı gözetmiyor. İslam'ı anlatırken onun yanında Resulullah'ın huzurunda herkes eşit. Allah'ın huzurunda herkes eşit. Yani şöyle söyleyeyim, bir çoban da aynı, bir kral da aynı. Davranış olarak davranılma biçimi aynı. Hele hele hakir görmek falan böyle bir şey asla yok. Onun için arkadaşlar savaş esnasında bile yoksul bir çobana Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği kıymeti görüyoruz. Ona Efendimiz İslam'ı anlatıyor. Sen diyor neler söylüyorsun?
Yesar soruyor Peygamberimize. Diyor ki ey Muhammed, senin söylediğin şeyler nedir? Sen insanları neye davet ediyorsun? Peygamberimiz dedi ki ben insanlığı İslamiyet'e davet ediyorum. Allah'a ve peygambere iman etmeye davet ediyorum. Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam onun Resulüdür diyerek buna şehadet etmeye, Allah'tan başka ibadet edilecek bir yaratıcının olmadığına iman etmeye çağırıyorum dedi. Bu sefer Yesar durdu, dedi ki peki dedi ey Muhammed, ben bu dediğin gibi yaparsam, iman edersem, ben bu dediklerine şahitlik edersem bunun karşılığında ben ne kazanırım dedi. Eğer dedi bu iman üzere olursan ve bu halde ölürsen cennet var dedi. Bu sefer çobanın yüreği daha da ısındı. Ondan sonra derin bir mutluluk var tabii. Yesar hemen orada abi ne yapıyor? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedi, Müslüman oldu. Peygamberimiz aleyhisselam ona demişti yani bu şehadet üzerine ölürsen sana dedi Allah'ın cenneti haktır. Ama tabi Yesar biraz tereddütte, yeni İslam'a girdi dakikalar önce. Çünkü yaşadığı bölgeyi, yani o yaşadığı civarda insanlar tabi ayrıcalık var, ayrıştırma var. Yani insanlar ee, zenginlik, fakirlik, güzellik, çirkinlik ona göre makam, mevkiye göre falan muamele görüyorlar. Güzel olmayana, hele hele garibanlara, fakirlere, kölelere, kimselere puan vermiyor. Yani anladın mı? İtibarsız görüyorlar. Onun için de ya Resulallah dedi, ben Habeşliyim dedi. Çirkin yüzlüyüm. Yani gariban, yoksul birisiyim dedi. Ben bir köleyim ya Resulallah. Ben dedi bu halimle Yahudilerle çarpışsam ve o çarpışmada ölsem ben yine de Allah beni cennetine koyar mı dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yesar'ı adeta sevince gark eden bir cevap verdi. Evet dedi Yesar, bu dediğin olursa Allah sana cennetini verir dedi. Bu sefer dedi ki ya Resulallah dedi, şu davarlar bana biliyorsun dedi emanet, ben bunların çobanıyım dedi. Ben şimdi bunlarla ne yapayım deyince Peygamberimiz dinimizin muazzam bir hükmünü söyledi. Emanete ihanet olmaz. Dinimiz bunu emreder. Onun için dedi sen davarların başına dön. Onların yüzlerini dedi böyle çevir. Onları dedi karargahtan bir çıkar. Onlar dedi zaten sahiplerin yanına gidersen merak etme dedi. Dönerler dedi yani. Yesar'a Peygamberimiz bir çıkış yolu gösterdi, anlıyor musun? Ondan sonra Yesar hemen kalktı. Yerden aldığı çakıl taşlarını falan böyle koyunlara doğru fırlatmaya başladı.
Onlara böyle kış kışlıyor ama hadi kış falan yaparsın ya, öyle yaptı. Artık dedi hadi bakalım sahibinize yürüyün falan diye bağırdı, seslendi, kaleye koşturdu. Oradan da ürkütünce koyunlar sanki böyle başlarında çoban varmış gibi bir sürü halinde kaleye doğru devam ettiler. Yesar İslamiyet'e girince artık o andan itibaren fi sebilillah, Allah yolunda bir mücahit oluverdi. Mücahitlerin saflarında cesurca çarpışıyordu. Ve çok geçmedi, Hayber kalelerinden atılan taşlarla Yesar şehit oldu. Ve enteresan bir şey oldu bu esnada. Yesar bir vakit namaz kılma fırsatı bile bulamadan cennete uçan ilk Müslüman olma unvanını aldı. İşte bu zat sahabe-i kiramın nezdinde, onların arasında dedim ya bir bulmaca gibi böyle millet birbirine artık soruyordu yani. Hadi bakalım bil, hiç namaz kılmadan cennete giren kimdir diyor. O da cevap veriyor. Yesar'dır, şehit çoban bizim Yesar'dır diye hele cevap verdiler. İşte arkadaşlar ihlaslı, yani bir amel az bile olsa bir insan bir vakit namaz kılmadan, bir gün oruç tutmadan ihlas var, samimiyet var, iman var. Böyle bir insana bile Allah Teala cenneti nasip etti mi? Etti. Hem de sahabe oldu mu? Oldu. Resulullah'ın yıldızlarından birisi oldu mu? Oldu. Yesar kara, çirkin, esmer, siyahi bir köleydi kendi tarifi ve tabiriyle. İnsanların nazarında en düşük tabaka olan, en düşük sınıf olan bir mevkide köle. Ama bütün bunlara rağmen Peygamberimiz onu hakir görmedi, onu küçümsemedi arkadaşlar. Müslüman olsa ne olur, olmasa ne olur? Zaten gariban gibisinden falan böyle bir şey haşa demedi. Ve Yesar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiği gün bir vakit namaz kılamadan cennet yamaçlarına uçtu. Salatü selam Peygamberimize, onun al ve ashabının cümlesine olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu kıssa sizin de yüreğinizde bir şeyler oluşturduysa, bir kıpırdamalar olduysa, beğendiyseniz anlattığım kıssayı, videomuzu da beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.